Ufka Yolculuk Yetişkin Grubu kitabı olan İncinsen de İncitme kitabını seslendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. İlk videomuzda kitabın giriş ve önsöz bölümlerini seslendirmiştik. Bu videomuzda birinci bölümden başlayacağız. Keyifli dinlemeler dileriz. Birinci Bölüm. Hacı Bektaş-ı Veli'nin hayatı. Hacı Bektaş-ı Veli, 1209 yılında Horasan'ın Nişabur şehrinde doğmuştur. Moğol baskısı sebebiyle Anadolu'ya göç etmiş ve bugün Nevşehir ilinin kendi adıyla anılan Hacı Bektaş ilçesinde, o zamanki ismi Sulucakarahöyük, Sulucakarahöyük, 1271 yılında vefat etmiştir. Bütünüyle 13. yüzyılda yaşamış olan Hacı Bektaş'ın mezarının bulunduğu yere Osmanlı Devleti zamanında bir dergah yapılmış ve o zamandan beri önemli ziyaret yerlerinden biri olmuştur. Bektaşi geleneksel anlayışında hocası Lokman-ı Perende kanalıyla Ahmet Yesevi'nin çizgisinde yürüyen bir mürit olduğu kabul edilen Hacı Bektaş-ı Veli'nin 40 yaşına geldiğinde Anadolu'yu irşat etmek için Horasan'dan Anadolu'ya gönderildiğine inanılmaktadır. Doğum yeri, ismi, soyu ve lakapları. Hacı Bektaş-ı Veli, Horasan bölgesinin başkenti olan Nişabur'da doğmuştur. Tarihçi Gelibolulu Mustafa Ali'nin Hacı Bektaş'ın soy şeceresini verirken Seyyid Muhammed Eşşehir el-Anbi Hacı Bektaş, Baygi Seyyid Musa Nişaburi ifadelerinden tam adının Hacı Bektaş demekle meşhur Nişaburlu Seyyid Muhammed Bay'daki Seyyid Musa olduğunu tespit etmiştir. Seyyid kelimesinin Resulullah soyundan gelenler için standart bir ifade olduğunu düşünecek olursak, Hacı Bektaş'ın asıl isminin Muhammed olduğu ortaya çıkar. Hacı Bektaş'ın nesebi, doğumu, çocukluğu, Ahmet Yesevi ile münasebeti ve onun işaretiyle Anadolu'ya gelişinin anlatılmasıyla başlayan Hacı Bektaş Velayetnamesi'nde onun kesinlikle Hazreti Peygamber'in torunu bir seyyid olup atalarının Horasan'ın Tuz şehrinde yaşadıkları, onun ise Nişabur'da doğduğu ifade edilir. Ancak velayetname Seyyid Muhammed'i Hacı Bektaş'ın babası olarak gösterir. Velayetname, Hacı Bektaş-ı Veli'nin atalarının Abbasi halifesi Harun Reşit döneminde yaşayan İmam Musa Kazım'dan sonra çocuklarından İbrahim Mücab'ın Horasan'a yerleştiğini söyler. Hacı Bektaş'ın babası Seyyid Muhammed, dedesi İbrahim Mücab'a çok benzediği için ona 2. İbrahim anlamında Seyyid Muhammed İbrahim-i Sani denmiştir. Seyyid Muhammed, Nişabur şehrinin alim ve kamil bir şahsiyeti olan Şeyh Ahmet'in kızı Hatem Hatun'la evlendirilir. Çiftin bu evlilikten uzun yıllar çocukları olmaz. Evliliklerinden 24 yıl sonra oğulları Bektaş doğmuştur. Hacı Bektaş'ın kökenlerinin Horasan'a dayanması sebebiyle ismine Horasanlı anlamında El Horasani sıfatı ilave edilir. Velayetname'de sıklıkla Hacı Bektaş-ı Veli El Horasani Kaddesallahu Sırra Aziz şeklinde ifade edilir. Mevlevi kaynağı Menakıbul Arifin ondan bahsederken Hacı Bektaş-ı Horasani der.
Aşık Paşazade, Hacı Bektaş'ı anarken daha çok Hacı Bektaş Sultan ifadesini kullanır. Hacı Bektaş Veli'nin Hazreti Peygamber Efendimizin soyundan Hazreti Ali neslinden olduğu genellikle kabul görmüş bir düşüncedir. Zira Hacı Bektaş Veli Müzesi Kütüphanesi 120 numaralı Velayetname-i Hünkâr Hacı Bektaş Veli adlı 1624 tarihli 17. yüzyıla ait bilinen en eski yazma nüshanın başlangıcı şöyledir. Haza Velayetname-i Hünkâr Hacı Bektaş Veli nesli Muhammed Mustafa evladı Ali salavatullahi aleyhim ecmain. 14. yüzyılda yaşamış Takiyüddin Vasıti'nin tarikat silsilelerinin verildiği Tiryakul Muhibbin fi Tabakati Hırkatil Meşayihil Arifin adlı eserde Hacı Bektaş Veli'nin tarikat silsilesi verilerek seyit olduğu ifade edilmiştir. Velayetnamede Hacı Bektaş'ın hiç şüphesiz ve kesin bir şekilde sahih nesep sahibi bir evladı Resul olduğu söylenerek Hz. Muhammed'e uzanan soy şeceresi şöyle verilmiştir. Hacı Bektaş, Seyyid Muhammed, Musa-i Sani, İbrahim Mükerremül Mücab, Ali Musa Rıza, Musa-i Kazım, İmam Cafer-i Sadık, İmam Muhammed Bakır, İmam Zeynel Abidin, İmam Hüseyin Veli, annesi Resulullah'ın temiz kızı Fatma Zehra, babası Esedullahil Galip Emirül Müminin Ali, dedesi Muhammed Mustafa. Hacı Bektaş'ın en ünlü lakabı Hünkâr'dır. Velayetname başta olmak üzere tüm Bektaşi geleneğe ait kayıtlarda geçen bu kelime, sultan, padişah, hükümdar, şah anlamlarına gelmektedir. Aynı anlamda hüdavendigar kelimesi de kullanılmaktadır. Velayetnameye göre bu lakabı ona ilk defa hocası Lokman-ı Perende vermiştir. Hacı Bektaş-ı Veli'nin ismindeki hacı ifadesiyle ilgili olarak Velayetname yine onun şeyhine gösterdiği bir kerametten bahsetmektedir. Şeyh Lokman-ı Perende, hac vazifesini yerine getirmek için Mekke-i Mükerreme'ye gider, vakfe yapmak için Arafat Dağı'ndayken, bugün Arefe günüdür, bizim evimizde şimdi pişi yapıyorlardır der. Şeyhin bu deyişini Horasan ülkesinden duyan Bektaş, şeyhin evine gider, bir tepsiye birkaç pişi koymalarını ister. Hazırlanan pişiyi Arafat Dağı'ndaki şeyhine sunan Bektaş artık hacı adını alacaktır. Şöyle ki Şeyh Lokman-ı Perende hac dönüşünde Nişabur'da hayırlı mübarek olsun ziyareti yapanlara gerçek hacının Bektaş Hünkâr olduğunu söyler. Bu gencecik çocuk nasıl hacı olabilir diye hayretle sorduklarında onlara hem pişi kerametini anlatır hem de Kabe'de kıldığı tüm namazlarda Bektaş'ın da yanında olduğunu söyler. Hacı Bektaş'ın Horasan'dan Anadolu'ya Mekke, Medine, Kudüs ve Şam üzerinden geldiğini düşünecek olursak, onun pekala gerçek anlamda da hac ibadetini yapmış olduğunu söyleyebiliriz.
Ancak velayetname doğası gereği bu durumu bir keramet üzerinden anlatmıştır. Mahmud Esat Koşan'a göre Hazretin ismindeki Bektaş kelimesi de bir lakaptır. Bu kelime eş, benzer, muadil, denk, misil anlamlarına gelir. İsmindeki veli kelimesi ise bir sıfattır. Bu durumda Hazretin isminin doğru yazılışı Hacı Bektaş Veli şeklinde olmalıdır. Bektaş Veli ifadesi sıfat tamlaması olarak veli olan Bektaş anlamına gelmektedir. Hacı Bektaş Veli ifadesi de yaygın hata kullanımı olmaktadır. Hacı Bektaş için kullanılan daha birçok lakap vardır. Velayetnamenin hemen başında Hacı Bektaş Veli için şu lakaplar kullanılır. Kutbul Arifin, Kutbul Aktab, Veli kulların lideri. Mesnedi Ulu Elbab, akıl sahiplerinin dayanağı. Sultanul Evliya, Veliler Sultanı. Burhanul Asfiya, seçilmişlerin delili. Fahri Erbabı Babullah, Allah kapısındaki kulların övüncü. Mehbiti Envarul Yakin ve Marifet, Yakin ve marifet nurlarının indiği yer. Kaşifi Kenzi Şeriat ve İrşat, şeriat ve irşat hazinesinin açıklayıcısı. Hadi Piri Tarikat ve Ebrar, tarikat pirinin ve iyilerin rehberi. Zübde-i Rumuzu Hakikat, hakikat simgelerinin özü. Nesli Fatihul Ebvab Küşadi Selasil, kapıları açan ve zincirleri açan Hazreti Ali'nin soyundan gelen. Lev Keşefe sırrının sahibi. Hazreti Ali'nin şayet perdeler kalkıp her şeyi gerçek çıplaklığıyla görseydim, yine bugünkü imanım değişmezdi demesiyle ilgili sırrın sahibi. İkin, eğitimi ve Ahmet Yesevi ile irtibatı. Gelenek Hacı Bektaş-ı Veli'yi Türkistan Şeyhi Ahmet Yesevi Hazretlerine bağlamakta, Hacı Bektaş'ın Ahmet Yesevi'nin irşadıyla Anadolu'ya gönderildiğini söylemektedir. Hoca Ahmet Yesevi'nin 1167 yılında vefat ettiği kabul edildiğinden, Hacı Bektaş'la doğrudan hocalık talebelik ilişkisi kurmuş olamayacağından, Yesevi'nin halifesi Lokman-ı Perende üzerinden bir bağ kurulmuştur. Ancak Yesevi ile ilgili yapılan son çalışmalarda Ahmet Yesevi'nin ölüm tarihinin 13. yüzyıl başına kadar getirilebileceği öngörülmektedir. Bu durumda Yesevi ile Hacı Bektaş arasında doğrudan bir bağ olduğu düşünülebilir. Velayetname'ye göre Hacı Bektaş 4 yaşındayken babası İbrahim onu ilim öğrenmesi için Ahmet Yesevi'nin halifelerinden Lokman-ı Perende'ye teslim etmiştir. Tarihçi Ali, Hacı Bektaş'ın selvi boylu bir delikanlı olduktan sonra babasının zahiri ve batıni ilimleri öğrenmesi için onu Türkistan pirlerinden Hacı Ahmet Yesevi'nin halifelerinden asrının seçilmişi ve kerametleriyle Horasan ilinin meşhur kişiliği Şeyh Lokman'ın talebeliğine verdiğini söyler. Ali İmam Cafer-i Sadık, ölümü 1048 Hazretinin mübarek hırkasını, Bayezid Bistami, ölümü 848 ile Şeyh Lokman'a gönderdiğini, Şeyh Lokman'ın da hırkaya sahip olma heyecanıyla Nişabur'a kadar geldiğini ifade eder.
Şeyh Lokman'ın Hacı Bektaş'a ne zaman bir ilmin başını anlatmaya başlasa, onun o konunun sonundan haber verdiğini söyleyerek Hacı Bektaş'ın çok zeki olduğunu ifade eder. Kendisine hacı denmesiyle ilgili de Velayetname'de de geçen Şeyh Lokman'ın hacdayken Arefe günü köyünde pişi yapıldığını hatırlayarak pişi arzulaması, bunun üzerine Hacı Bektaş'ın tayyi mekan ile ona pişi ulaştırması olayı anlatılır. Velayetname'de Hacı Bektaş'ın Horasan'dayken kendi gayretiyle aracısız bir şekilde yapmış olduğu ibadetlerle manevi olarak cisimler aleminden ruhlar alemine yükseldiği ve velayet mertebesine eriştiği söylenir. Bu seviyeye ulaştıktan sonra manevi alemden kendisine artık Yesi şehrinde yaşayan Ahmet Yesevi'den fahr cihazını alabileceği söylenir. Her tarikatın kendine mahsus kıyafetleri demek olan başlık, hırka, kemer ve çeşitli aksesuarlardan oluşan dört alamet de denilen fahr cihazı, kişinin bir şeyhten görev ve sorumluluk alması anlamına gelmektedir. Velayetname, Ahmet Yesevi'yi Hazreti Ali'nin oğlu Muhammed Bandit Hanefiye neslinden Alevi bir seyyid, İmam Ali Rıza'dan icazetli, kutupların kutbu, Arifler Sultanı, 99 bin Türkistan erenlerinin piri başı olarak tanıtmaktadır. 99 bin halifesi olduğu için kendisine Serçeşme-i Nevet Unoh Piranı Türkistan dendiği ifade edilir. Zahir ilminde Rabbani bir alim olan Yesevi, batın ilminde de kamil olup kusuru bulunmazdı. İbadetini hiçbir zaman aksatmayan bir abid, dünyaya meyletmeyen bir zahittir. Ahmet Yesevi, kendi elinin ekmeğini yiyen bir zahittir. Kendi eliyle yonttuğu kaşık ve keşkülü öküzünün heybesine koyup pazara gönderir, halk da kıymetini heybeye bırakırdı. Öküz aldığı eşyanın parasını vermeyen kişinin peşini bırakmazdı. Ahmet Yesevi'nin elindeki emanetler, kubbeli elifi tac başlık, hırka, çera, mum çıra, sofra alem, sancak ve seccadeden oluşmaktadır. Bu emanetler Hazreti Cebrail'den Hazreti Peygamber Efendimiz'e getirilmiş, ondan Hazreti Ali yoluyla Şah-ı Horasan İmam Ali Rıza'ya kadar gelmiştir. İmam Ali Rıza'dan da Ahmet Yesevi'ye geçmiştir. 99 bin halifesi olan Ahmet Yesevi çok istemelerine rağmen bu emanetleri onlara vermemiştir. Bu emanetlerin sahibi vardır, gelip alacaktır diye onlara cevap vermiştir. Nitekim bu emanetleri Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerine vermiştir. Velayetname'de Ahmet Yesevi'deki emanetlerin Hacı Bektaş'a verilmesiyle ilgili şöyle bir olay anlatılır. Şeyh Ahmet Yesevi'nin 99 bin halifesi, şeyhteki emanetlerin sahibinin kendi aralarından biri olduğu düşüncesiyle emanetleri şeyhten istemeye karar verirler.
Bir gün hepsi sabah namazı için Ahmet Yesevi'nin yanına gelirler. Geniş avluyu tıka basa doldururlar. Meydanın ortasına bir de ateş yakarlar. Sabah namazından, salatü selam ve duadan sonra Şeyh Yesevi'ye emanetlerin sahibinin kim olduğunu sorarlar. Şeyh de orada gözüne ilişen ve meydanın bir köşesinde yığılı vaziyette duran buğday samanlarını görünce, kim bu seccadesini şu yığın üzerine serip yığınları hareket ettirmeden iki rekat namaz kılarsa emanetler onundur der. Bu sözü işiten halifelerden hiçbiri bu işi ben yaparım diye öne çıkmaz, şaşkınlık içinde başlarını önlerine eğerler. Bu durum kendisine velayetle bildirilen Hacı Bektaş, Horasan'dan Türkistan diyarına gelir, kendisini ayakta karşılayan Ahmet Yesevi, halifelerine emanetin sahibinin geldiğini söyler. Yaşananları olduğu gibi Hacı Bektaş'a anlatır. Bunun üzerine Hacı Bektaş seccadeyi alır ve buğday yığının üstüne serer, seccade asılı vaziyette iki rekat namazını kılar. Gerçekten de söylendiği gibi emanetler ona doğru gider ve böylece emanetler sahibine kavuşmuş olur. Emanetleri almaya layık olduğu anlaşılan Hacı Bektaş-ı Veli'nin Ahmet Yesevi tarafından Anadolu'ya görevlendirilmesiyle ilgili velayetnamede Ahmet Yesevi'nin Hacı Bektaş'a halifelik tıraş erkanı uygulayıp biat aldıktan sonra şunu söylediğini söyler. Ya Bektaş, şimdi nasibin tamamlandı. Müjdeler olsun ki kutuplar Kutbul Aktab mertebesi senindir. 40 yıl hükmün olacak, şimdiye kadar hüküm bizdeydi artık sende. Çünkü bizim bu yokluk yurdundan ayrılma vaktimiz geldi, ahirete gitmemiz yakındır. Sen de burada fazla oyalanma Rum'a, Anadolu'ya doğru yola çık. Orada hak aşığı meşrepleri Muhammed Ali yoluna çıkan çok kişi vardır, ancak yol tarikat bilmezler. Seni Rum erenlerine baş kıldık. Suluca Karahöyük sana yurt kıldık. Destur zin senindir artık, oyalanma ve yola koyul. Böylece Hacı Bektaş, yaşadığı Horasan'dan irşatta bulunacağı Anadolu'ya doğru yola çıkar. 3. Anadolu'ya gelişi ve Suluca Karahöyük'e yerleşmesi. Horasan'da doğan ve orada yetişen Hacı Bektaş-ı Veli'nin Anadolu'ya tam olarak ne zaman geldiği bilinmemektedir. Yukarıda da ifade edildiği üzere Osmanlı tarihçisi Aşık Paşazade 889-1084, Hacı Bektaş'ın Anadolu'ya kardeşi Menteş'le Babailer isyanından biraz önce geldiğini söyler. Buna göre 1209'da doğmuş olan Hacı Bektaş'ın eğitimini Nişabur'da tamamladığını, Anadolu'ya 30'lu yaşlarında geldiğini söyleyebiliriz. Ancak Horasan bölgesinin Merv, Herat ve Belh'le beraber en önemli şehri olan Nişabur'un 1221 yılında Moğol işgaline uğramış olması Hacı Bektaş'ın Nişabur'dan erken ayrılmış olabileceğini gösterir. Velayetnameye göre ise Hacı Bektaş-ı Veli'nin Anadolu'ya gelişi 40 yaşında olmuştur.
Bu eserde Hacı Bektaş'ın Suluca Karahöyük'te sonlanacak rotası şöyle verilir. Hünkâr, Anadolu'daki görevine gitmeden önce haccetmek niyetiyle Allah'ın evi Kabe'ye doğru yola çıkar. Kurmançların bölgesine ulaşır, orada bir süre kalır, çok sayıda keramet gösterir, halk kendisine bağlanır. O topluluğa Hünkâri derler. Oradan ayrılan Hacı Bektaş Necef'e gelir, orada bir erbain 40 gün çile çıkarıp Allah'ın evine doğru yola çıkar. Kabe'de 3 yıl kalır, oradan Medine-i Münevvere'ye giden Hacı Bektaş, Medine'de Allah Resulü'nün makamlarını ziyaret edip orada da bir çile 40 gün çıkarır. Medine'den Filistin'e geçip Hazreti İbrahim'in ve ailesinin kabirlerinin bulunduğu Halilur Rahman'a gidip orada da çile çıkarır. Ardından Şam'a gidip Ümeyye Camii'nde bir erbain çıkarır. Şam'dan Halep'e geçip orada da Ulu Camii'de yine bir erbain çıkarır. Halep'ten Kilis iline gelir. Kilis'teki erenler Hacı Bektaş'a ziyadesiyle iltifat edip beraber çile çıkarmayı teklif ederler. Erenlerle çile çıkaran Hacı Bektaş, oradan Antep üzerinden Elbistan'a ve oradan da Ashab-ı Kehf'e uğrayıp bir çile çıkarır. Oradan Anadolu'ya doğru Kayseri tarafına gider. Hünkâr önce Uçhisar köyüne uğrar, oradan Açık Saray adlı köye gelir. Buralarda kerametler gösterdikten sonra oradan da yerleşeceği Suluca Karahöyük'e gelir. Velayetnamenin çizdiği rota gerçeklere uygundur. Zira hem zikredilen seyahat rotası coğrafi açıdan gerçekçidir, hem de anılan bilindik büyük şehirler dışında Uçhisar, Açıksaray gibi yer isimleri günümüzde de mevcuttur. Velayetname, Hacı Bektaş'ın Açıksaray'dan sonra Suluca Karahöyük'e gelip orada Oğuzların Çepni boyu arasında yaşamaya başladığını söyler. Bu köy, Sultan Alaaddin tarafından alim bir kişi olan Yunus Mukri'ye yurt olarak verilmiştir. Ölümünden sonra ise oğulları İbrahim, Süleyman, Sarı ve İdris köyde yaşamışlar. Bunlardan İdris ve Sarı babaları gibi okumuş, diğer ikisi ise okuma yazma bilmemektedir. İdris, Çepni boyu büyüklerinden Kutlu Melek adında çok iyi ahiret hatunu Saliha bir kişiyle evlenmiştir. Kutlu Melek'e saygı ifadesi olarak Kadıncık derler. Kadıncık, Bektaşilik tasavvuf yolu için son derece önemli bir kişidir. Zira Hacı Bektaş Veli'nin vefatından sonra yolu Abdal Musa'ya o anlatmıştır. Ayrıca Kadıncık Ana'nın Hacı Bektaş'ın manevi kızı olduğunu söyleyenler, Babagan Bektaşiliğini, onu Hacı Bektaş'ın eşi olarak kabul edenler ise Çelebi Bektaşiliğini oluşturmuşlardır. Bu bakımdan Kadıncık Ana ile ilgili velayetnamenin anlatımını burada ele almak önemlidir. Velayetnamede Hacı Bektaş'ın Sulucakarahöyük'e gelmeden önce Kadıncık'ın bir gece rüyasında dolunay halindeki ayın koynuna girdiğini ve kendisinin de rüyada ayı kaçırmamak için yakasını, kollarını ve eteğini kapattığını görür.
Rüyasını kocası İdris'e anlatır. Kocası bu rüyanın bir çocukları olacağına işaret ettiğini, çocuklarının Allah dostlarından olacağını, ancak bir veli kulun da gelip himmet etmesi gerektiğini şeklinde yorumlar. İşte bu rüyadan birkaç gün sonra Hacı Bektaş, Sulucakarahöyük'e gelir. Pınarbaşı'nda elbise yıkamakta olan kadınlara, "Bacılar hak rızası için karnımız açtır, bize verecek bir yiyeceğiniz var mıdır?" diye sorar. Kadınlar, "Kazanda kaynayan sudur, verecek bir şeyimiz yok" derler. Ancak kadıncık hemen davranıp eve gider ve yağ küpünde kalan azıcık yağı ekmeğe sürüp hünkâra getirir. Hünkâr, artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin diye dua eder. Hacı Bektaş, daha sonra Sulucakarahöyük Mescidine gidip orada bekler. Köylüler akşam namazı için geldiklerinde de, yatsı namazı için geldiklerinde de mescitteki hünkâra kim olduğunu sormazlar, evlerine de buyur etmezler. Hacı Bektaş o geceyi yemek yemeden mescitte geçirir. Bu arada gelini çamaşırda olduğu için akşam yemeğini hazırlamakta olan kayınvalidesi yağ küpünü dolu görünce şaşırır. Çamaşırdan dönünce gelini kadıncıka durumu sorar. O da dervişe verdiği ekmek ve yağ sonrası onun duasından bahseder. Yatsı namazından geldikten sonra İdris'e de durumu anlatırlar. O da mescitteki derviş olmalı, ne yazık ki ona hizmet edemedik deyip üzüntüsünü dile getirir. Gece olunca İdris uykusundan korkuyla uyanır. Daha sonra uyku tutmadığı için abdest alıp ibadet etmek maksadıyla mescide gider. Niyeti sabah namazına kadar ibadet edip namazı da cemaatle kılıp eve dönmektir. Mescidin kapısına geldiğinde mescidin kapısından ve penceresinden mum ışığının geldiğini görür. Yatsı namazından sonra mumu çera söndürmüştük diye hatırlar. Mescide girdiğinde mihrabın sol tarafında bir dervişin namaz kıldığını, başında bir kandil yandığını ve vücudundan nurun fışkırdığını görür. Hemen eve gidip durumu karısı kadıncıka haber verir. Ona rüyasının gerçek olduğunu, o dervişin bekledikleri zat olduğunu söyler. Karı koca mescidin yolunu tutarlar. O esnada namazda tahiyyatta olan Hacı Bektaş selam verip namazını tamamlar. Onlar da selam verip önüne otururlar ve ellerini öperler. Hacı Bektaş'ı evlerine davet ederler ancak kabul etmez. Kadıncık gidip ona bir sofra hazırlar ancak yemeği de yemez. Böylece hünkâr 40 gün boyunca mescitte bir çile çıkarır. Bu arada tüm davetleri ve yiyecekleri kabul etmez. 40 gün sonunda mescitten çıkan hünkâr bir çile de mescit önündeki üç büyük taşta çıkarır. Çilesi tamamlanınca bu sefer de Arafat Dağı'nda karanlık ve tenha bir mağarada çile çıkarır. Mağara önünde bir yere eliyle dokununca güzel bir su çıkar ki bu su sonradan Zemzem Pınarı adıyla meşhur olmuştur. Arafat Dağı'ndaki çilenin bitmesine yakın İdris, kadıncıkla hünkârın huzuruna gidip onu evlerine ısrarlı bir şekilde davet ederler. Hünkâr onlara, bizim yükümüz ağırdır, aşıklarımız ve sevenimiz çoktur, size yük olmak istemeyiz der.
Onlar da ellerinde ne varsa hepsinin onun yolunda harcamaya razı olduklarını, gerekirse bir derviş zembili alıp dileneceklerini söylerler. Bunun üzerine hünkâr onların davetlerini kabul eder ve onlarda kalmaya başlar. Hünkâr evde bir yeri kendisine çilehane olarak seçer, gece gündüz orada ibadet eder. 114. Böylece Sulucakarahöyük'e yerleşen Hacı Bektaş, İdris'in evinde kalmaya başlar. Velayetname bundan sonra olağanüstü hikayeleri anlatmaya devam eder. Dini kişiliği, Hacı Bektaş Veli hakkındaki temel kaynaklar bölümünde de ifade edildiği üzere, dönemin tarihi kaynaklarının Hacı Bektaş Veli ile ilgili yaklaşımları son derece olumludur. Onun büyük bir veli olduğu konusunda hemfikir olan kaynaklardan, Gelibolulu Ali, Hacı Bektaş Veli'nin bülûğ çağına ulaştığında bir ibadethanede 40 yıl boyunca inzivaya çekildiğini, ibadet, taat ve riyazet sonucunda yüksek mertebelere erdiğini belirtir. Hatta aynı kaynakta rükû ve secdeleri sırasında tüm vücudunun coşkuyla dolduğunu ve vücudunda bulunan beneğin de hareket ettiğini ve yakınındakilerin bu coşkunluğa şahit olduklarını söyler. 115. Velayetname'de ise Hacı Bektaş'ın ibadetine düşkün namaz kılan bir veli olduğu sıklıkla vurgulanır. Velayetname'de Hacı Bektaş'ın Farsça menakıbından şöyle bir alıntı yapılır. Kat, kerde nefs ra çihil sal an merdi huda. Maksut la mekanist Hacı Bektaş Veli nefsini 40 sene dizginledi. O Allah bu adamı amacı mekansızlığa ulaşmaktır. Hacı Bektaş Veli 116. Mahmud Esat Coşan'ın Hacı Bektaş Veli'nin makalatıyla ilgili çalışması bu konudaki en önemli eserlerden birisidir. Onun ulaştığı bilgiler, ortaya koyduğu senetli bilgiler, Hacı Bektaş Veli'nin şeriata bağlı olgun bir mutasavvıf, büyük bir alim olduğu fikrini daha da güçlendirmiştir. Örneğin, makalatın hemen girişinde Besmele ve Hamdele'den sonra Hacı Bektaş hakkında söylenen şu sözler, onun dini bütün büyük bir alim ve sufi olduğunu göstermektedir. Resulullah Hazretlerine ve ehli beytine salat ve selamdan sonra, sözleri sırlı, konuşması açık doğruları söyleyen, ince ve tatlı sözlü, güler yüzlü, Makalat adlı kitabın sahibi, şeriat askeri, marifete bürünmüş, hakikat hazinesi şeriat topluluğunun müftüsü, tarikat ehlinin makamı, cehaleti sevmeyen ve ilimler hazinesinin sahibi, herkesin bildiği kutup, din meşalesini elinde tutan ve iman nurunun yağı, erenlerin durağı, Horasanlı Sultan Hacı Bektaş Aziz şöyle buyurmaktadır. Yazmanın fera kaydında eserin 73 313 Ramazan ayında tamamlandığı, Müstensihin Turgut ilinin Elken köyünde oturan Fakih Barnaki Hasan olduğu yazmaktadır. Ancak Mahmud Esat Coşan'ın tespit ettiği üzere bu nüshanın istinsah tarihi kütüphane sorumluları tarafından yanlış okunmuştur.
900 Tisumiye ifadesi yanlışlıkla 700 Sebumiye olarak okunmuştur. Bu Arapça yazmayı baştan sona okuduğunu söyleyen Coşan, bu yazmanın olsa olsa Arapçası iyi olmayan Uzun Hasan Bayri Fakih'in Türkçe makalatı Arapçaya çevirme gayretinden ibarettir. Coşan'a göre ilgili rivayetler sebebiyle makalatın aslı Arapça olabilirse de bu hala ispatlanamamıştır. Bizim kanaatimize göre de bu eserin aslı Türkçedir. Bu sebeple yazma kütüphanelerinde çok sayıda el yazması bulunmaktadır. Bugün elimizde olan en eski tarihli mensur makalat yazması 827-1424 tarihli Manisa nüshasıdır. Hatipoğlu Muhammed ise makalatı 812-1409 yılında şiirleştirdiğini, nazma çektiğini ifade etmiştir. Bu durumda Hacı Bektaş-ı Veli'nin makalatının en geç 1409 yılında bilindiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Hacı Bektaş-ı Veli'ye makalat dışında başka eserler de nispet edilmiştir. Bunlar Kitabul Fevaid, Şerhi Besmele, Şatiye, Nasihatler, Kelimat-ı Gaybiye ve Kelimat-ı Ayniye adlı eserlerdir. Ancak Mahmud Esat Coşan yapmış olduğu çalışmada bu eserlerin Hacı Bektaş'a ait olmadığını tespit etmiştir. Coşan'ın çalışmalarına göre bu eserlerden Kitabul Fevaid adlı eserde Hacı Bektaş-ı Veli'den sonra yaşamış kişilerin sözleri de yer almış olup adı üstünde faydalı bilgiler kitabıdır. İçerisinde Hacı Bektaş'ın makalatından bazı kısımların olması bu eserin ona ait olduğu anlamına gelmez. Yine ona ait olduğu ifade edilen Fatiha Suresi Tefsiri isimli eserin Hacı Bektaş'a ait olduğuna dair bir kanıt yoktur. Abdülbaki Gölpınarlı'nın Hacı Bektaş'a nispet ettiği tek sayfalık Şatiye ise henüz bulunamamıştır. Hacı Bektaş-ı Veli'ye nispet edilen Nasihatname adlı eser ise apokrif, uydurma bir eserdir. Makalat-ı Gaybiye ve Kelimat-ı Ayniye adlı eser ise dil ve üslup yönüyle Hacı Bektaş devrine ait değildir. Görüldüğü üzere Hacı Bektaş-ı Veli'nin bilinen ve günümüze ulaşan tek eseri Makalat'tır. Ona nispet edilen diğer eserlerin ona ait olmadığı yapılan araştırmalar sonucunda tespit edilmiştir.